Sayın Mülki İdare Amirlerim, değerli belediye başkanlarım, değerli federasyon ve dernek başkanlarım, Sayın Valim, diğer sivil toplum kuruluşlarının sevgili başkanları, yönetim kurulu üyeleri, STK'ların değerli temsilcileri ve sayın konuklarımız, İzmir Sivaslar Sosyal ve Kültürel Etkinlikler Vakfı Başkanı Zeki Karaoğlu ve Sayın Federasyon Başkanımız Halil Köse adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Tabii değerli hocalarım dururken, bu kadar mürekkep yalamış hocalarımız varken bu konuda benim size söyleyeceklerim tabii ki sadece hissiyatımı ifade eden cümlelerden oluşacaktır. Bizler Cumhuriyet'in kurucusu, baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun saygıdeğer silah ve yol arkadaşları, bu vatan için kanını canını veren gazi ve şehitlerimizin sayesinde bugünlere geldik. Hepsine sonsuz şükranlarımı bildiriyor, rahmetle ve minnetle yad ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün nutkunda dediği gibi aynen aktarıyorum. Efendiler, ulusumuzun toplumsal, ekonomik, özetle bütün uygar iş ve ilişkilerinde verimli sonuçların güvencesi olan yeni kanunlarımız da kadınların özgürlüğünü sağlayan ve aile hayatını sağlamlaştıran medeni kanun da bu söz ettiğimiz dönemde ortaya çıkarılmıştır. Dolayısıyla biz her açıdan yalnız ancak bir bakış açısından yararlanırız. O bakış açısı şudur: Türk ulusunu uygar dünyada hak ettiği yere yükseltmek ve Türk Cumhuriyeti'ni sarsılmaz temelleri üzerinde her gün daha çok güçlendirmek ve bunun için de zorbalık düşüncesini öldürmek. Nutuka atıfla, efendiler, bu konuşmamla ulusal hayatı bitmiş sanılan büyük bir ulusun bağımsızlığını nasıl kazandığını, bilim ve son esaslarına dayanan ulusal durumu anlatmaya çalıştım. Bugün ulaştığımız sonuç, yüzyıllardan bu yana çekilen ulusal felaketlerden doğan uyanışın ve bu sevgili vatanın her köşesini sulayan kanların bedelidir. Bu sonucu Türk gençliğine emanet ediyorum. Burada görüyoruz ki Cumhuriyet önce gençlere, kadınlara ve bizlere emanet edilmiştir. Atatürk bir zamanlar gelir. Burayı lütfen güzel dinleyin. Çünkü Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır demiştir. Bunu neye dayanarak söylediğini de burada açıklıyor. Bir zamanlar gelir beni unutmak veya unutturmak isteyen gayretler belirebilir. Fikirlerimi inkar edenler ve beni yerenler çıkabilir. Hatta bunlar benim yakın bildiğim ve inandıklarım arasından bile olabilir. Fakat ektiğimiz tohumlar o kadar özlü ve kuvvetlidirler ki bu fikirler Hint'ten, Mısır'dan döner gelir, gene gelir, verimli sonuçlar kalpleri doldurur demiştir. 4 ve 11 Eylül Sivas Kongresi bağrımızda hiç sönmeyecek Cumhuriyet meşalesidir. Yolumuz ve istikametimiz medeniyet ve bilimdir. Bu şiar bu ülkeye hiç silinmeyecek şekilde de serpilmiştir. Sivaslılar olarak biz bundan sonra Cumhuriyete ve onun temel kuruluş prensiplerine sonsuza kadar bağlı kalacağımızı, bedeli her ne olursa olsun taahhüt ediyoruz. Diyoruz ki ancak çalışan, üreten ve fedakarlık yapan Cumhuriyete sahip çıktım diyebilir. Hepinize saygılarımı sunuyorum.